Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusûlü rabbina bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Öyle hapşırdığın zaman elhamdülillah de. Ben de yerhamukellah diyeyim. Usul budur. Tamam mı? Bir de böyle sallu ala Resulina Muhammed dediğim zaman ha salavat-ı şerife getiriyoruz. Tamam mı kızım? Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve senedena ve mevlana Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil habibil aliyyil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim, Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Amin. Kıymetli kardeşlerim, vakit buldukça elimdeki dergilerden, kitaplardan okuyup burada paylaşıyorum. Ee, niyet hayır, akibet hayır olsun kardeşlerim. İnşallah istifade etmiş oluyoruzdur. Ee, büyüklerin anıldığı yere rahmetler yağar. Büyüklerden andığımız zaman, onların hayatını okuduğumuz zaman, onlara fatihalar okuduğumuz zaman, efendim onların e, kabirlerini ziyaret ettiğimiz zaman onların e, sevgisi, muhabbeti bize gelir. Efendim onların bize şefaatleri olur kardeşlerim. Dolayısıyla bu tür sohbetlerde her zaman faydalar vardır, zararlar yoktur. Rabbim Celle Celaluhu ölünceye kadar Rabbimizin razı memnun olduğu kullarının efendim hayatlarına bakıp, hayatlarını okuyup, onlardan örnekler alıp efendim kendimize ona göre efendim düzenleme, Efendimiz Aleyhisselam'ın başta sünnet-i seniyyesine bürünebilmeyi, onun hayatını hayatımıza tatbik edebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Amin dedikten sonra kardeşlerim, İsmailağa dergimizi e, gerçekten tavsiye ediyorum. Yani iki bin on sekiz yılında bu, bu derginin fiyatı on iki T L'ymiş. Belki şimdi ne kadar bilmiyorum. Belki on beş yirmi lira vardır. Yani bu dergide çok güzel Efendi Hazretlerimizin sohbetleri var, hatıraları var. Efendim diğer büyüklerimizin hayatları, yani her türlü ilimden var, yani dualardan var.
Bundan evvel merhum Hasbi Abdülkerim hocamızın hatıratlarını, hayatlarından, kesitlerden okumuştuk. Bugün de yine aynı dergide Efendi Hazretlerimiz ile olan hatıraları okumak istedim kardeşlerim. Efendi Hazretlerimizin hatıratlarından şöyle bir başlık vermişler. İki tevhid arasında nefes alırken iman eskiyor demiş Efendi Hazretlerimiz. Evet. Sonsuz hamdler Mevla Teala'ya mahsustur. Salat ve selamların en güzeli de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına, ashabının üzerine olsun. Amin. Bugün cuma olması hasebiyle kardeşlerim, e, salavat-ı şerifeye daha fazla bir ehemmiyet verelim, ağırlık verelim. Biraz önce cumaya gitmeden evvel e, Delail Hayrat'ın cuma gününde okunması lazım olan şeyi okudum. Bölümü okudum. Şöyle manalarına bir göz attım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Öyle bir manalar var ki kardeşlerim. Yani oradan görmek lazım, okumak lazım. İnsanı abad eder. Ya ne hazineler var elimizde ve lakin değerlendirmesini bilmiyoruz. Kardeşlerim, devam ediyoruz. Kıymetli hoca, hocalarımızın ve ihvanlarımızın Efendi Hazretlerimizden bizlere aktarmış oldukları çok değerli bilgilere, bilgilere, nasihatlere yer vermeye devam ediyoruz. Sizden de bir tavsiye almak istiyor. Bunun üzerine Efendi Hazretleri şöyle buyurdu. Pardon, yanlış yere geçtim. Bir cuma günü, bir cuma günü, cuma namazını kıldıktan sonra Mahmud Efendi Hazretlerimiz tarafından misafirlerle kahve ikram edildi. Hem kahve içiliyor hem de sohbet ediliyordu. Hizmetle görevli bir ihvan orta yaşlı birisini Efendi Hazretlerinin huzuruna getirdi ve şöyle dedi. Efendi Hazretleri, bu kardeşimiz yeni bir ders aldı. Sizden de bir tavsiye almak e, istiyor. Bunun üzerine Efendi Hazretlerimiz şöyle buyurdu. Devamlı abdestli bulunmak, devamlı helal yemek, gıybet etmemek, söz taşımamak, müminleri aşağılamamak, kin tutmamak, elinin altındakilere bakmakla yükümlü olduklarına yumuşak davranmak, namazları camide cemaatle kılmak, hatmi hacelere devam etmek ve teheccüd namazlarına devam etmek bizim yolumuzun esasıdır. Bunlara devam et, Mevla Teala sana büyük kapılar açar buyurmuş. Efendi Hazretlerimiz mübarek öyle şeyler demiş ki zaten geriye bir şey kalmamış. Ah ah, peygamber varisi bir Allah dostu.
Haşa, bu Allah dostlarına ileri geri laf atanlar, hakaret edenler, haşa yani Müslüman iman dairesinden bile çıkarıyorlar. İşte şirk içindeler, müşrik. Ya bunlar, bunlar nasıl bir insanlar ya? Yandılar, yandılar. Eyvah, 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 eyvah. Onlara eyvah. Ya bak Efendi Hazretleri, peygamber varisi, Allah dostu. Ne güzel bak burada nasihat etmiş. Hey gidi hey. Devamlı abdestli bulunmak, devamlı helal yemek, gıybet etmemek, söz taşımamak, müminleri aşağılamamak, ya kin tutmamak. Eften püften sebepten millet birbirinden küstürüyor, kin tutturuyor. Ya efendim elinin altındakilere bakmakla yükümlü olduklarına bu aile bireyleri için işte bir baba işte evlatlarına karşı, eşine karşı, iş yerinde müdür olur, amir olur, şef olur, çalıştır yanındaki efendim çalışanlara karşı muamelatı, efendim onlara karşı yumuşak davranmak değil mi? Ne kadar önemli şeyler ya, Allah Allah. Camide cemaate git, gidebilmek, camiye gidemedin iş yerinde cemaatle kılmak, camiye gidemedin evde eşinle çocuklarınla cemaat yapmak, efendim hatmi hacelere devam etmek. Tarikat yolunda zaten bu hatmi hace çok önemli. Bundan evvel Salih Topçu hocamız pazar sohbetinde hatmi haceye öyle bir değindi ki yani gitmek lazım, gitmek lazım. Allah'ım gafletimizi gidersin. Mutlaka gitmek lazım. Efendim e, teheccüd namazlarına devam etmek bizim yolumuzun esasıdır demiş. Olmazsa olmazıdır demek kardeşlerim bu. Bunlara devam et demiş. Mevla Teala sana büyük kapılar açar. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi bu işlerde muvaffak eylesin. Amin. Ee, orada kahve içenlerden birisi Mahmud Efendi Hazretleri bu tavsiyeleri o kardeşimize yaptın ama Efendi Hazretleri bu tavsiyeleri o kardeşimize yaptın ama bizim de dertlerimize ilaç oldun dedi. Aslında bu tavsiyeler hepimize lazım. Rabbim bu tavsiyelere uyarak hakkıyla amel etmeyi cümle ihvana nasip etsin inşallah. Bak Efendi Hazretlerimiz orada bunları o, o kişiye diyor, oradaki bulunanlar hepsi kendine alınıyor. Biz de yıllar önce yazılan, basılan bu dergiyi, bu sohbeti burada okuyoruz. Burada kim dinlerse hepimize gelmiş oldu. İşte emri bil maruf yapmak, iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek, ayet okumak, hadis okumak, talebe yetiştirmek. Yani dini mübini İslam'a hizmet etmek böyle bereketli bir iştir. Efendim hayır devam eder gider. Rabbim Celle Celaluhu bu işlerle hemhal olabilmeyi, çalışmayı nasip eylesin. Amin. Bir başka kıssa kardeşlerim, yirmi sekiz Şubat sürecinde Kardeşlerim, bir başka kıssada yirmi sekiz Şubat sürecinde Ordu'da görevli rütbeli bir kardeşimizi irtica uydurmasıyla görevden almışlardı. O da atıldığı günden beri sıkıntı içerisindeydi. Sakallarını kesmeyip uzatmaya karar vermiş ve bundan sonraki hayatında sakallı devam etmek ve sakal duası yaptırmak için Efendi Hazretlerimize gelmişti. Tevafukan biz de onun bu ziyaretinde Efendi Hazretlerimizin huzurunda bulunuyorduk. Efendi Hazretleri başına gelen bu üzücü hadiseden dolayı onu teselli ettikten sonra şöyle buyurdular. Allah Celle Celaluhu sana büyük iyilik etti. Rızık hiç kimsenin elinde değil, Allah'ın elindedir. Onu hiç düşünme. Allah Teala sana daha karlı kapılar açar. Sen dinini yüceltmeye bak. Yapamadığın ibadetlerini ve derslerini yapmaya çalış. İki tevhid arasında nefes alırken bile iman eskiyor, tozlanıyor. Sen bundan sonra bunların çarelerine bak. Efendi Hazretleri böyle nasihatler yaparken orada bulunanlardan birisi şöyle diyor. Şöyle dedi. Efendi Hazretleri, bana bir idareci lazım. Bu arkadaşla biz bir görüşelim deyince Efendi Hazretleri de birbirinize ilaç ve çare olun, beni de sevindirin buyurdular. Ya bak, Mevla bir kapıyı kapattı, öbür kapıyı açtı. Duanın hemen kabul oluşuna şahit olmak oradaki herkesi sevindirdi. Böyle bir mürşidi kamile mürit olduğumuz için ne kadar şükretsek azdır. Kardeşlerim, bir başka kıssa, son kıssa burada verilen. Kendi bulunduğumuz semtte çocukları olmayan bir aile vardı. Bu ailenin hanımı ve beyi aynı zamanda bizim ihvanımızdı. Hanım kardeşimiz Karadenizli olduğu için çok güzel e, kara lahana pişirirdi. Özenerek yaptığı kara lahana yemeğini perşembe günleri bizimle Efendi Hazretlerimize gönderirdi. Efendi, Efendi Hazretleri de ertesi günü bana bakın e, kabın boşunun verilmesini söyler, söyler, dolusu gelmesi için latife ederdi. Evet. Bu hanım kardeşimiz efendisinin ikinci kez evlenmek istediğini, bunu önlemek için kocasına biraz nasihat etmesini Efendi Hazretlerinden istemiş. Efendi Hazretleri de benden evlenmek isteyen şahsı kendisine getirmemi istedi. Eşini çağırmış yani.
Ben de bir bahaneyle onu aldım ve Efendi Hazretlerine götürdüm. İkindi namazından önce o ihvanı getirdiğimi Efendi Hazretlerine söyledim. Namazdan sonra Efendi Hazretleri okunan aşk-ı şerife mana vermek için kürsüye çıktı. Kürsüde konuyu aile düzenine getirdi ve şöyle buyurdu. Bir erkeğin iki hanımı olsa, birine iyi, diğerine kötü davransa, yarın ahirette Allah'ın huzuruna bir omuzu düşük olarak gelecek. Bir şeytan vardır ki hiç namaz, oruç vesaire ibadetlere karışmaz. O sadece karı koca arasını aşmaya çalışır. Yok doğum yapmıyor, yok temizlik bilmiyor diyerek e, tutturuyorlar ikinci evlilik diye. Evet, ya alacağın hanım daha da beceriksiz olursa, o da çocuk yapmazsa o zaman ne olacak? Allah'a teslim olun. Ve Allah için yanınızda bulunan hanımınızı razı etmeye bakın. O da sizi razı eder. Bırakın dünyayı. Dünya düşkünlüğünü, ikinci evliliğe ben de razı değilim demiş Efendi Hazretleri. Mevcut hanımınızın parmağı sallansa o bile yeter buyurmuş. Diyerek bizlere çok güzel mesajlar verdi. Sohbetten sonra o kardeşimiz, senin beni sohbete getirmende ve Efendi Hazretlerimizin böyle bir sohbet yapmasında büyük bir hikmet var. Ben de bu hikmetten nasipleneceğim inşallah dedi. Efendi Hazretlerimizden sadır olan bu güzel nasihatlerden ders çıkarıp hayatımıza tatbik edebilmeyi, Efendi Hazretlerimizden ziyadesiyle istifade edebilmeyi Rabbim bütün ihvanlarımıza, cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli kardeşlerim, selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua eder, dua bekleriz. Bütün silsile-i meşayih-i kiram Hazretlerimizin, Efendi Hazretlerimizin, efendim bütün peygamber efendilerimizin, sahabe-i güzin efendilerimizin, şehitlerimizin, bütün ehlullah'ın, efendim bir cümle geçmişlerimizin ruhuna, Efendi Hazretlerimizin ruhu şeriflerine, bir cümle iman ile ahirete göç etmiş ehli iman, mümin müminatların ruhu, ruhlarına hediye olması için buyurun üç İhlas, bir Fatiha-i Şerife okuyalım. El Fatiha. Allahümme salli ala.